Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Hadi hadi gel bana, kalbimi çalsana, seni gönül hırsızı.
Yeter be! Sus artık!
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç. Kaç, fark etmedi.
Hoş geldin yavrum. Amına koyayım, STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Bir de babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap.